Merhaba değerli dostlarımız. Sizler soruyorsunuz, bizler cevaplıyoruz programımızın bu bölümünde sizlerin de çok merak ettiğiniz süreli ve süresiz raporlarla ilgili sizleri bilgilendirmeye çalışacağız inşallah. Evet değerli dostlarım, önce süreli raporlardan başlayalım. Adı üstünde süreli rapor belli bir dönem için geçerli fakat engelli bireylerin tüm engellilik haklarından faydalanabileceği ve bu alanda süresi dolduktan sonra yenilenmesi zorunlu olan raporlara denir. Yani herhangi bir kişi hastalığından veya bedenindeki bir rahatsızlıktan dolayı hastaneye gidip rapor aldığında bu raporlar belli bir dönemler içerisinde hastalığın iyileşme ihtimali göz önünde alınarak süre belirlenir. Bu süreyi hekimler belirler arkadaşlar. Bu süre çerçevesinde hastalığınız iyileşir beklentisi veya tanısı konur. Konan bu tanı sonucunda verilen süre bittiğinde hastalık devam ediyor ise raporun yenilenmesi zorunludur. Eğer hastalık bitmiş ise bu rapor tekrar hekimler tarafından bozulur ve yenilenmesi sağlanmaz. Dediğim gibi bu süreli raporlarda bütün engellilik haklarından faydalanabilir. Çok sorulan bir soru buna istinaden süreli raporu olup da memur olan arkadaşlarımızın raporları süresi dolduktan sonra memuriyet hakkı biter mi diye çok soru geliyor bize. Arkadaşlar böyle bir durumda memurluk hakkınız bitmez ancak kurumunuz sizden bu raporun yenilenmesini isteyecektir. Çünkü sizler engelli olarak istihdam ediliyorsunuz. Süreli raporlar en az bir yıldan olmak üzere belirli periyotlarda yıllar yani 1, 2, 3, 5 gibi sürelerle artırılabilir. Süreli raporlar vergi muafiyetine hak kazandırılır mı? Evet, süreli raporlar da vergi muafiyeti başvurusu yapılabilir arkadaşlar. Bunun herhangi bir sıkıntısı olmaz ama az önce de belirttiğimiz gibi süreli raporlar bittikten sonra süresi yenilenme zorunluluğu vardır. Gelelim süresiz raporlara. Süresiz rapor adı üstünde alındığı tarihten itibaren o kişinin hayatta olduğu süre içerisinde geçerli olan rapora denir. Yani bir daha bu kişi süresiz rapor aldıktan sonra herhangi bir rapor almasına gerek yoktur. İstisnai durumlar hariç. Süresiz raporlar da engelli haklarının hepsini faydalandırılır.
Süresiz olan raporlar vergi muafiyetine tabidir. Yani vergi muafiyeti hakkına sahiptir. Vergi muafiyet için başvurulabilir. Süresiz raporu olan bir arkadaşım işe girdikten sonra bu süresiz raporunu herhangi bir nedenden dolayı, hastalığın artması veya başka sebeplerden dolayı, mesleki durumlardan dolayı bozdurup, yani süresini bozdurup tekrar rapor almak suretiyle bu raporun geçerliliğini ortadan kaldırmış olur. Yani bir kişi raporu süresiz ise yeniden rapor aldığı zaman o rapor hükümlülüğünü yitirmiş olur arkadaşlar. Yani sizi şunu özetlemek gerekirse aldığınız her rapor bir önceki raporun hükümlülüğünü ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Bu raporların hepsi %40 ve üzeri olduğu sürece engelli vatandaşların faydalanacağı bütün haklara ve bütün faydalara sahiptir. Süreli ve süresiz raporlar vergi muafiyeti alınabilir arkadaşlar. Sizleri bu konuda bilgilendirmeye çalıştık. Çok gelen sorulardan biriydi. Sizler soruyorsunuz, bizler cevaplıyoruz. Yayınlarımızın devamı sizlerin sorularınız eşliğinde gelecektir arkadaşlar. Hepiniz esenlikle kalın, sağlıklı olun. Güzel yarınlarda buluşmak, görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.